Herkese selam. Bugün matematiğin o biraz sinir bozucu görünen ama aslında çok keyifli bir konusuna dalıyoruz. Tam kare olmayan sayılar. Hani şu karekök dışına tam olarak çıkamayan sayılar var ya, işte o kusurlu karelerin şifresini bugün hep birlikte kıracağız. Hazırsanız haydi başlayalım.
Tamam, şimdi bakın, olayı anlamak için şöyle bir karşılaştırma yapalım. Sol tarafta ne var? Kök 36. Cevabı gayet net, değil mi? 6. Kapı gibi açılıyor. Ama sağa bakıyoruz, kök 50. Bu sanki böyle kilitli, gizemli bir kutu gibi. İçinde ne var? Değeri tam olarak ne? İşte bugünkü bütün meselemiz bu kutuyu açmak.
Yol haritamız da şöyle. Önce bu problemin ne olduğunu bir anlayacağız. Sonra tahmin yürütmek ve sayıları basitleştirmek için iki süper aracımız olacak. Ardından bu süreci nasıl tersine çevireceğimize bakacağız ve en sonunda da öğrendiğimiz her şeyi gerçek sınav soruları üzerinde test edeceğiz.
İlk durağımız problemin kendisi. Yani kök 50 gibi bir sayıyla karşılaştığımızda hesap makinesi olmadan bu sayının ne anlama geldiğini nasıl kavrayabiliriz? Elbette makineye yazıp bir cevap bulabiliriz ama bizim derdimiz bu değil. Biz bu sayının karakterini, özünü anlamak istiyoruz.
Hesap makinesine kök 50 yazdığımızda karşımıza böyle sonsuza kadar giden bir ondalıklı sayı çıkıyor. Peki bu rakam yığınının içinde bize yol gösterecek ilk ipucu ne? Aslında çok basit. Bu sayı ne olursa olsun kesinlikle 7'den büyük ve 8'den küçük. İşte her şey buradan başlıyor.
Ve işte ilk aracımızı kuşanma zamanı, sayıyı sıkıştırma tekniği. Yani bir kareköklü sayıyı alıp hangi iki tam sayının arasına hapsedebileceğimizi bulacağız. Bu tahmin yeteneğimizin temelini oluşturacak. Karşınızda tam kare cetveli. Olay çok basit. Üstteki her sayının karesi tam altındaki kutucukta yazıyor. Mesela bakın, 7'nin altında 49, 8'in altında 64. Bu cetvel bu konuda bizim en yakın arkadaşımız olacak, unutmayın.
Peki bizim gizemli sayımız kök 50. Bu cetvelde nereye oturur sizce? Şöyle bir düşünün bakalım. Kökün içindeki 50 sayısı alttaki sırada hangi iki sayının arasına girer? İşte cevap. 50 sayısı cetvelin alt satırında 49 ile 64'ün tam arasına sıkışıyor. O zaman kök 50'nin de mantıken üst satırdaki 7 ile 8'in arasında olması gerekmez mi? Tabii ki gerekir. İşte bu kadar basit. İlk gizemi çözdük bile.
Tahminimizi bir tık daha ileri götürelim. Sadece arasında olduğu sayıları değil, hangisine daha yakın olduğunu da bulabiliriz. Mesela kök 20'yi ele alalım. İçindeki 20, komşuları olan 16'ya mı daha yakın, 25'e mi? 20'den 16'ya 4 adım var, 20'den 25'e 5 adım var. Çok açık değil mi? Kök 20, 4'e daha yakın bir sayı.
Geldik ikinci ve bence en havalı aracımıza. Bu sayılara daha kullanışlı bir gizli kimlik ya da bir nevi takma isim bulacağız. Buna matematikte kök dışına çıkarma ya da sadeleştirme diyoruz.
Bu konuyu anlamanın en güzel yolu ne biliyor musunuz? Bir benzetme. Şöyle düşünün, karekök işareti bir hapishane. İçindeki sayı da bir mahkum. Peki bu mahkum nasıl kaçar? Eğer içinde dışarı çıkabilecek kadar güçlü bir parçası varsa, yani bir tam kare çarpanı varsa, işte o zaman bir kısmı kendini kurtarıp dışarı kaçabiliyor.
Bu kaçış operasyonu için iki farklı planımız var. Sol taraftaki, yavaş ama garanti olan yol, sayıyı en küçük parçalarına yani asal çarpanlarına ayırıyoruz. Sağdaki ise daha hızlı, roket gibi bir yöntem. Sayının içinde saklanan en büyük tam kare çarpanı tek hamlede bulup kaçıyoruz. İki yolda aynı yere, özgürlüğe çıkıyor.
Adım adım gidelim isterseniz. Kök 72'nin asal çarpanlarını hapishanenin içine yazdık. Kaçış kuralı çok basit. İçeride ikizini bulan tek başına dışarı çıkabiliyor. Bakın, bir çift 2'den biri dışarı kaçtı, bir çift 3'ten de biri kaçtı. Dışarı kaçanlar kendi aralarında anlaşıp çarpılıyorlar. Ama içeride tek başına kalan zavallı 2'nin kaçma şansı yok. O hapiste kalıyor. Sonuç 6 kök 2.
Peki, bir sayıyı dışarı çıkarmak için bu kadar uğraştıktan sonra neden onu tekrar içeri, hapishaneye sokmak isteyelim ki? Kulağa garip geliyor değil mi? Ama cevap basit. Bazen iki farklı sayıyı karşılaştırmak için hepsini aynı formata, yani aynı hapishaneye geri getirmek gerekiyor. Özellikle sıralama sorularında bu yöntem hayat kurtarır.
İşte size klasik bir problem. 7 kök 2 mi daha büyük, 6 kök 3 mü? Böyle bakınca anlamak neredeyse imkansız. Onları adil bir şekilde yarıştırmak için ikisini de aynı hale getirmemiz lazım. E nasıl yapacağız? Tabii ki kaçakları tekrar hapse atarak. Kural, kaçış kuralının tam tersi. Dışarıdaki bir sayı içeri girmek istiyorsa içeriye ancak karesini alarak, yani kılık değiştirerek girebilir. Dışarıdaki 7 içeriye 7'nin karesi, yani 49 olarak giriyor. İçeride onu bekleyen eski dostu 2 ile birleşince de yeni kimliği kök 98 oluyor.
Aynı işlemi 6 kök 3 için de yapıyoruz. 6 içeri 36 olarak giriyor, 3 ile çarpılınca kök 108 oluyor. İşte şimdi karşılaştırma adil. Kök 98 mi daha büyük, kök 108 mi? Tabii ki kök 108. Böylece 6 kök 3'ün aslında daha büyük olduğunu net bir şekilde görmüş oluyoruz.
Ve işte zirve noktasına geldik. Şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi bir araya getireceğiz. Bu araçlarla sınavlarda karşınıza çıkabilecek o meşhur tuzak soruları nasıl tereyağından kıl çeker gibi çözeceğimizi göreceğiz. Şimdi gözünüzü dört açın. Size sınavlarda sırf dikkatinizi ölçmek ve sizi tuzağa düşürmek için hazırlanan çok ama çok yaygın bir numarayı göstereceğim.
İşte o meşhur soru tipi. Kibrit kutusunun ucu 6,3 santimetreyi gösteriyor. İlk bakışta cevap bu gibi duruyor, değil mi? Ama bir saniye, cetvelde sizi kandırmak için bilerek yerleştirilmiş o küçük detayı fark ettiniz mi?
İşte hile burada. Ölçüm sıfırdan değil 1 santimetreden başlıyor. O zaman kutunun gerçek boyunu bulmak için ne yapmalıyız? Gördüğümüz 6.3'ten o başlangıçtaki 1'i çıkarmalıyız. Yani kutunun boyu aslında 5.3 santimetre civarında. Şimdi öğrendiklerimizi kullanalım. Değeri 5.3 olan bir karekök 5 ile 6 arasında, yani kök 25 ile kök 36 arasında olmalı. Ve 5.3 5'e daha yakın olduğuna göre aradığımız cevap da kök 25'e daha yakın bir sayı olmalı.
Ve geldik son numaraya. Bu işin ustalık seviyesi. Pek çok öğrencinin düştüğü ve gerçek bir sınavda sorulmuş çok zekice bir sadeleştirme tuzağı.
Şimdi bakın, kök 80'in aslında birden fazla gizli kimliği var. Herkesin aklına ilk gelen en havalı olanı 4 kök 5. Bu onun süper kahraman kimliği diyelim. Bazıları biraz daha uğraşıp 2 kök 20'yi de bulur. Ama herkesin unuttuğu, o kadar bariz ki akla gelmeyen bir kimliği daha var. 1 kök 80. Evet, ta kendisi. İşte bazen sınavlarda öyle bir soru soruyorlar ki cevabı bulabilmek için bu unutulan kimliği hatırlamanız gerekiyor. Zekice bir tuzak değil mi?
Bakın, en başta kilitli bir kapı gibi duran kök 50'den yola çıktık ve en zorlu sınav tuzaklarını bile açabilecek anahtarlar edindik. Bu bize neyi gösteriyor? Matematikte imkansız gibi görünen problemler aslında genellikle doğru araçlar ve farklı bir bakış açısıyla çözülmeyi bekleyen birer bulmacadan ibaret. Sizce başka hangi problemler bu şekilde çözülmeyi bekliyordur? Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.